Yeah!
Yeah.
Yeah!
Yeah. Huh, vay be Cuphead, bütün gün savaşmak gerçekten yorucu.
Çalışmak cidden susattı değil mi Mugman? Keşke içecek bir şeyimiz olsa. Aa, benim bir fikrim var.
Hayır.
Hadi be Mugman.
Hayır.
Mugman.
Hayır.
Mugman.
Beni içemezsin.
Peki neden olmasın?
Burada ne var hiçbir fikrim yok. Ama beynimizin sıvı olduğundan çok eminim. Bu şey midemiz, mesanemiz, hatta omurilik sıvımız bile olabilir. Fanların teorilerini düşünmek bile istemiyorum. Oh.
Tamam, seni içemiyorsam ben de kendimi içerim.
Lütfen bunu yapma. Aman ne bokuyorsanız yiyin oğlum.
Yalnız bayağı iyi.
Ah tanrım.
Gördün mü Mugman? Kendimi tamamen içtim ve çok lezzetliydi. Ve gördüğün üzere bana hiçbir şey olmadı. Beni diriltsene oğlum.
Aptalsın, kabul et.
Cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben bir aptalım.
Hihihihi, tamam. Ah. Boş ver, bu şey bayağı iyi be.